Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lokman Suresi. Hazreti Lokman'ı Hazreti Peygamber'e soruyorlar e, müminler ve Lokman Suresi o zaman nazil oluyor. Hazreti Lokman ilim ve hikmetleriyle dilleri destan olmuş, e, çok uzun yıllar yaşamış, iki yüz elli yaşlarında Hazreti Davud'a vezirlik yapmış, e, siyahi bir zattı, otların dilini biliyordu ve oğluna burada nasihatleri var. Yanına bir e, torba hardal alıyor, her bir nasihatinde bir tane hardal çıkarıp oğlunun önüne koyuyor ve o hardal taneleri ne oluyor? Bitiyor. Burada birinci ayette e, şöyle buyuruyor. E, biz Lokman'a hikmet verdik. Kim şükrederse kendi kendisi için şükretmiş olur. Kim şükretmezse kendisi için şükretmemiş olmaz. Yani nankörlük ederse Allahü Teala'dan hiçbir şey eksilmez. Allah ganidir, hamittir. <clears throat> Ey oğulcağızım, Allah'a şirk koşma, şirk büyük bir günahtır buyuruyor Hazreti Lokman. Ve anne babasına biz insana iyi olmasını tavsiye ettik. Anne babasına iyi olmasını tavsiye ettik. Annesi onu bir müddet taşır, sütten ayrılması iki yıldır, e, dönüş onadır buyruluyor ayet-i kerimede. E, <clears throat> Yapılan iş e, hardal tanesi kadar da olsa, göklerde de olsa, yerde de olsa ey oğulcağızım Allah onu getirir önüne, Allah her şeyden haberdardır buyuruyor Hazreti Lokman yine. Ey oğulcağızım, namazını kıl, iyiliği emret, kötülükten nehyet, sana isabet edene de sabret. Bunlar bitirilmiş işlerdir, yani Rabbinin kaderidir. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme, insanları küçük görme. Allahü Teala böbürlenenleri, kibirlenenleri sevmez. Sesini yükseltme çünkü en çirkin ses eşeğin sesidir. İnsanlarla konuşurken de ölçülü ol buyuruyor. Biz bunu çok uzun bir şekilde sohbette anlatmıştık zaten. O yüzden sadece nasihatlerinden anlatayım dedim. Secde suresi de Allah'ın varlığını, birliğini anlatıyor. Zaten secde ayeti var. Ey insanlar, Allah'a secde edin buyruluyor. İnsan topraktan yaratılmıştır buyuruluyor. Hazreti Adem'in toprağını Allahü Teala melekleri emretti. Her yerden getirdiler ve ne yaptılar? İnsan şekli verdiler. kırk yıl yeryüzünde <laughs> kaldı Hazreti Adem ve Allahü Teala ona ruh üfledi. Burada Hazreti Adem'e ruh üflendiğinden bahsediyor. Ahiret inancından bahsediyor. Günahkarların durumundan bahsediyor. Ahzab suresinde de Hendek Savaşı'ndan bahsediyor. Hendek Savaşı'nda e, Kurayza kavminin ve <clears throat> Yahudilerin, yani Kurayza kavminin ve münafıkların müminlerin arkasından işler yaptığından bahsediyor. Allahü Teala müminlere onu ne yapıyor? Haber veriyor. Bir, bu surede bir de şeyden bahsediyor. Herkes babasının ismiyle çağrılsın. Evlatlığının ismi işte üvey babasının ismiyle değil. Evlatlık dinde nedir? Yoktur. Hani bakabiliriz ama başkasının çocuğu bizim çocuğumuz olabilir mi? Olamaz. Nesep bağı olmak zorunda değil mi? Burada da Hazreti Peygamber ne yapıyor? Zeynep binti Cahş <clears throat> Sonra ee, Zeyd bin Harise Peygamber Efendimizin azatlı kölesiydi değil mi? Zeyd bin Harise ile Zeynep binti Cahş, yani Peygamber Efendimizin halasının kızı evliydi. Sonra ne oldu? Bunlar anlaşamadılar, ayrıldılar. Zeynep binti Cahş'la Peygamber Efendimiz Allah-u Teala emret, evlenmesini emretti. Zeynep binti Cahş'la emre, evlendi. Bundaki hikmet şuydu. Yani evlatlık bizim öz evladımız nedir? Değildir. Tamam mı?
Nikah düşüyor.
Yani nikah düşüyor. Peygamberin hanımlarının ümmetinin annelerinden olduğu bahsediliyor. Peygamber Efendimiz hanımlarına dedi ki dünyayı tercih ediyorsanız gidebilirsiniz. Benim yaşım, yanımda yaşamak istiyorsanız benim size verebileceklerim bu kadar. Onlar da ne yaptılar? Allah Resulü'nü tercih ettiler. Ee, Sebe suresi, Sebe suresi <laughs> dün hani neyi anlatmıştık? Hazreti Süleyman'ı anlatmıştık değil mi? Ee, Belkıs'la olan Sebe Melikesi ile olan kıssasını anlatmıştık. Sebe suresinde de Hazreti Davut'a verilen ilim ve hikmetten bahsediliyor. Sesinin güzelliğinden bahsediliyor. Hazreti Davud'un e, ilahi söylediği zaman dağların, taşların onu dinlediğinden bahsediliyor. Onun mucizesi. E, demiri erittiğinden, bakırı erittiğinden, marangoz yaptı, e, marangozluk mesleği zaten ondan bahsediliyor. Hazreti Süleyman'ın da rüzgarın emrine verildiğinden bahsediliyor. Cinlerin emrine verildiğinden bahsediliyor. Hayvanların dilini bildiğinden bahsediliyor. Bakın rüzgar bile Hazreti Süleyman'ın emrine verilmiş. Dün e, bahsetmemiştik ondan. <clears throat> Ve e, Sebe suresinde Hazreti Süleyman'ın öldüğünden bahsediyor. Bakın cinler gaybı bilemez diyoruz. Nereden biliyoruz? Hazreti Süleyman'ın kıssası geçiyor Sebe suresinde. Hazreti Süleyman vefat ediyor. Hazreti Süleyman değneğine yaslanmış bir şekilde vefat ediyor. Cinler ve hayvanlar yan- var yanında. Bu şekilde kalıyor mübarek ve öldüğünü bilmiyorlar. Ta ki bir ağaç kurdu geliyor. Ağaç kurdu ağacı alttan kemiriyor. Ağaç ne oluyor? Düşüyor. Ağaç düştüğü zaman Hazreti Süleyman da düşüyor. Ha cinler tahminde bulunabilirler mi? Bulunabilirlerdi. Gökten haber alabiliyorlardı. Gizli haber alıyorlardı. Hatta haber hırsızlığı yapıyorlardı. Bir gün e, <laughs> cinler göğe çıktılar. Artık haber alamaz duruma geldiler. Göğün kapıları kapanmıştı. Bir olay var, bir hadise var. Biz gökten haber alamıyoruz dediler. Hani falcılıktan falan bahsetmiştik ya daha öncesinde sizlerle. Daha sonra Hazreti Peygamber'in ashab-ı kiramla beraber namaz kıldığını bir vadide gördüler. Hazreti Peygamber'in peygamber olduktan sonra tamamen onların haber ağı kesildi. Yasaklandı onlara, şeytanlara ve cinlere gökten haber almak. Ha bir de Sebe halkının Merib Barajı'nın yıkılmasıyla Arim seliyle helak olduğundan bahsediyor bu surede. Fatır suresi, Fatır yaratıcı demektir. Fıtratla Fatır aynı köktendir. Yaratıcının kudretinden bahsediyor, alemin düzeninden bahsediyor.
Bu surede. Bir de Allah'tan en çok korkan kulların alimler olduğundan bahsediyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Hadisi şerif. Bir hadisi şerifte şöyle: alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. Çünkü alim uykuya yatacağı zaman nasıl şekilde yatacağını bilir, abdestli olur, salavat getirerek uykuya dalar değil mi? Farkındadır, farkındalığı vardır. Biz de ne diyoruz? Teallem, öğren ya feta, ey genç, fel cehlü cehalet arun ardır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş: ey genç, cehalet ayıp, ayıptır. Fela yerza razı olmaz biha buna illa ancak kim razı olur? Eşek razı olur buyuruyor. O yüzden ne yapacağız? İlmi Çin'de dahi olsa talep edeceğiz. Beşikten mezara kadar da ilim öğrenmeye çalışacağız inşallah. Kim izzet ve şeref isterse izzet ve şeref kime aittir? Allah'a aittir. İzzet ve şeref isteyen Allah'ın yolundan gidecek. Allahü Teala ona izzet ve şerefi, şerefi nasip edecek. Bir de bu surede şundan bahsediliyor. Hiç kimse kimsenin suçundan e, sorumlu değildir. Baba evladının suçundan sorumlu değildir. Evlat babanın suçundan sorumlu değildir. Her koyun kendi bacağından asılacaktır. Günahıyla, sevabıyla değil mi? Ondan bahsediyor. Ee, <clears throat> ve bu surede insanları üç gruba ayırıyor. Kendi nefsine zulmedenler, orta yolu tutanlar ve iyilikte yarışanlar. Kendi nefsine zulmedenler kimler? Fasıklar. Fasığın kalbinden kafirliğe doğru bir yol gider. Günahlar bir nokta gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kulun kalbi ayna gibidir. O aynayı simsiyah eder. O ayna cilalanmazsa Allah'ın nuruyla, tevbe ile o kul artık kafirliğe doğru ilerler buyuruyor. Allah korusun. Bu birinci grup. İkinci grupta orta yolu tutanlar. Orta yolu tutanlar farzlarla yetinenler, bizim gibi namazlarını kılanlar, oruçlarını tutanlar, elinden geldiği kadar tesettürüne riayet edenler, orta yolu tutanlar. Bir de üçüncü grup var. İnşallah üçüncü gruptan oluruz. İyilikte yarışanlar, hayırda yarışanlar, hayır yolunda gidenler, emri bil maruf, nehy anil münker yapanlar, iyiliği emredenler, kötülükten sakındıranlar ve önce kendi nefsini bundan sakındırıyor, sonra da etrafını. Bunlar biraz Evliyaullah tabakasında oluyor. İnşallah biz de onlardan oluruz. Bir de bu surede Ahzab elli dokuz var, tesettür ayeti var. Mümine kadınların tesettürlü olması gerektiğini söylüyor. Nur suresi ve Ahzab elli dokuzda. Yasin suresi, Yasin nedir? Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Yasin suresi Kur'an'ın en faziletli surelerinden biridir. Yasin suresinde e, Peygamber Efendimizin peygamber olduğundan bahsediliyor ve en önemli kıssası Habibi Neccar kıssası. Bakın Yasin suresinde bundan bahsediliyor. E, üç tane peygamberi bir kavme peygamber geliyor. Birinci peygamber geliyor, onu öldürüyorlar. İkinci peygamber öldürmüyorlar, pardon, Dışlıyorlar, istemiyorlar. İkinci peygamber aynı şekilde dışlıyorlar. Üçüncü peygamberi dışlıyorlar. Onlar pe- Habibi Neccar neden böyle yapıyorsunuz? O onlar size Allah Teala'yı anlatıyor. Onlar size müminliği anlatıyor. Gelin hidayete erin diyor. Kavmini uyarıyor. Kavmini uyardığı için de kavmi ona hey tamam gel Habibi Neccar seni dinleyelim demiyorlar. Ne yapıyorlar? Habibi Neccar'ı şehit ediyorlar. Öldürüyorlar. Habibi Neccar'ı bu surede anlatıyor Allahü Teala bize. Habibi Neccar gibi olun. Kur'an-ı Kerim'i ne yapın? Ee, Kur'an-ı Kerim zaten indi, ayetler indi. Onları insanlara anlatın, onları insanlara öğretin, insanlara iyiliği emredin buyuruyor Rabbimiz burada bize. Bir de ve cealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe ahşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Allah onların önlerine bir set, arkalarına bir set çekti. Artık onlar göremezler. Kimler göremezler? Hazreti Peygamber hicrete giderken her kabileden birer kişi, on iki kişiyi ne yaptı? Evinin önünde barikat kurdu adeta. Onu öldürmek istediler. Hazreti Peygamber o ayeti okuya okuya eline bir e, avuç kum alarak onların yüzüne serperek çekti gitti ve Allahü Teala onların gözlerini kör etti. Hazreti Peygamber ne yapamadılar? Göremediler.
Yörükte de çok faydası oluyor hocam.
Göremediler. <laughs>
Ne, ne faydası? Onu okuyunca hiçbir şey görmüyorlar.
Hı.
Böyle
Bu işte bunu okuyorlar bazıları. <laughs> Evet. <clears throat> Saffat suresinde de saf saf dizilen meleklerden bahsediliyor. Bakın saf saf dizilen melekler, Allah'a ibadet için saf saf dizilen meleklerden bahsediliyor. Şeytanın acizliğinden, gökten haber alamamasından bahsediliyor yine. Ee, başka <clears throat> Hazreti Peygamber kimin peygamberi? Şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz, ben cinlere ve insanlara peygamber olarak gönderildim. Benden önce hiçbir peygamber cinlere peygamber olmamıştır. Hazreti Süleyman'ın elinde ne vardı? Rüzgar vardı. Hazreti Süleyman'ın emrinde hayvanlar vardı. Hazreti Süleyman'ın eli, emrinde kuşlar vardı. Hazreti Süleyman'ın emrinde cinler vardı. Ama cinler Hazreti Pe- Süleyman'ı peygamber olarak kabul etmemişti. Sadece emrine itaat ediyorlardı. Cinlere peygamber olarak gönderilen kimdir? Hazreti Peygamber'dir. Hatta cinleri mümin etmek için bir vadiye gitmiştir. O vadiye gittiği zaman işte bir yanında kim gitmek ister demiştir. Abdullah İbni Mesud kısa boylu bir sahabe onunla beraber gitmiştir. O mucizeye ne olmuştur? Tanık olmuştur. Cinlerin de Müslüman olanları vardır. Onların alemi bizimkiyle ayrıdır. Ee, Musa kıssasından bahsediyor burada. Cennetlik ve cehennemliklerden bahsediyor. Ve sigallezine keferu ila cehenneme zümera. O cehennemlikler zümer zümer, bölük bölük cehenneme yuvarlanacaklar. Onların yiyeceği zakkum ve darı dikenidir. Bakın zakkum ve darı dikenidir. Onların içecekleri hamimdir. Onları yedikleri ve içtikleri zaman karınları deşilir ve azabı ilk başta yediklerinden tatmaya başlarlar. Ve cennetliklerin de gittiğinden bahsediyor yine ayet-i kerimede. Onlar zümer zümer cennete gelecekler. Selam sana ey mümin diye melekler ne yapacaklar? Cennetliklere selam verecekler.
Altlarından ırmaklar akan cennetlerde onlar nimetlenirken eşleriyle beraber diğerleri ebedi azaba düçar olacak. Allahü Teala cennet ve cehennemin arasında bir koç kesecek hadisi şerif. Koç manevi olarak da düşünebilirsiniz. Ve şöyle buyuracak: artık size ölüm yok, hiç ölmeyeceksiniz. Cehennemlikler nida ederken, kendilerini parçalarken cennetlikler ne yapacaklar? Şükredecekler, secdeye kapanacaklar. İnşallah cennetliklerden oluruz. Allahümme.